Bugün Alper saçımı boyuyor. Bununla boyayacağız. Bakın yedi kırk üç. Şimdi şu ortamı bir hazırlayalım. Halıyı kaldırır mısın? Boya maya olur şimdi güzelim halım. Gel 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 gel.
Şurada bak talimatlar var.
Bakmayacak kadar kendine güveniyor. Bunu bunu karıştıracağız.
Bu arada mesela kuaförlerin tırnakları farklı renk olur. Ve belli bir seviyeden sonra benim de tırnaklarım farklı renk olacak mı eğer ki eldiven takmazsam?
Eldiven takmazsan direkt farklı renk olacak. Hop. Çalkalarken kolumu görüyor musunuz? <laughs>
Çok tatlısın. Sana sarı yapmayalım.
Ben sarı istiyorum.
Olmaz.
Saçlarımı açalım istiyorum.
Sarı olmaz sana.
Ne olur.
Sarı olmaz.
Ölümü gör.
Yok.
<laughs> Tamam. Saçımı taramalı mıyız sence? Bu şekilde boyayabilir misin?
Böyle boyarız.
Saçlarım ne güzel uzamış değil mi?
Evet.
Şöyle olacak muhtemelen. Süreyya Hanım'ın muhteşem değişimi. Çünkü sürekli boyadığım renge boyuyorum yani.
Dur ya, şuraya diplerini sürüyorum.
Ama boya kokar.
Ey Allah seni.
Profesyonel kollar, ne denir ona ya? Profesyonel parmaklardayım. Yok.
Ellerdeyim.
Heh, profesyonel ellerdeyim.
Ya kat yapalım. Şu saçlar ne kadar yoğun olmuş ya.
Ya yalan söyleme.
Vallahi biraz...
Maşallah de.
Maşallah maşallah.
Ya ben normalde saçım az diye saç şekillendirici, ya pahalı saç şekillendiricisi almayı çok mantıksız buluyordum. Çünkü şu kadar saçım var zaten. Ama saçım uzadı ve bir tık da sanırım gürleşti. Maşallah diyeyim. O yüzden sanırım artık hocamın bana bir saç şekillendiricisi alma vakti geldi.
Olabilir.
Hiç konforlu değil ya. Of.
Şöyle ucundan tutsana bunu böyle.
<laughs> Ben niye torba tutar gibi kendimi tutuyorum şu an ya? Çöp torbası. Şu an sana mecburum diye bana bunları yapıyorsun.
<laughs> On numara olacak, on numara çiçek.
Bir de bir şey biliyormuş gibi yapıyor ya. <laughs> Ya patatesine sos döker gibi dökmesene şunu.
Çikolata sos.
Bu saatten sonra ağzımı açmıyorum. Ama dayanamam ki. Ön tarafını ketçaplar mısın? Limon ister misin çocuk adam?
<laughs> Okey bence şu an.
Tamam okey. Arkadaşlar bir yarım saat, bir saat sonra görüşürüz. Bu şekilde saç boyama mı olur?
Röfle.
Bu ne? Bütün alnım boya olacak.
Balyaj attım oraya o yüzden.
Nasıl olmuş?
Şöyle bir dur bakayım.
Ellerine sağlık. Bye.